Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz, evet. Yanımızda yine Eymen var. İsminden anladığınız kadar. Tamam Eymen, hadi hazır ver, başlıyoruz.
İyi tamam, hadi hazır vereyim.
Biz önceden karakterleri seçmiştik zaten. Dur ben neden hazır? Evet. Başlanıyor.
Hesaplaşma oynuyoruz bu arada.
Çift hesaplaşma.
Ben ben Buzz'la oynuyorum. Melih de
Ne dedim ben unuttum. Brock Brock ha.
Brock.
Hadi be geri de artık. üç. Bu girince ben giderim arkadaşlar. iki saat girilmesini bekledik ya. Evet arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Oha, Leon var.
Leon var ama Ender kostümüyle bende Süper Ender kostümü var.
Melih de var.
Şimdi onu orada. Arena var.
Arkadaşlar söyleyeyim, bu arada Melih'te de Leon var.
Bende Leon var. Dur. Ben bunu yirmi yirmi iki yendim.
Çok az canı var.
Ya. Şu Leon'u gebersek.
Geberecek de onu. Çok hızlı kaçıyor. O Leon nerede? Tamam. Tamam, yok bir şey, yok bir şey.
Ya.
Tamam.
Yok şimdi yok. Ben ben Leon'u alayım o zaman. Leon bizi öldürürse Leon neydi?
Ben de o zaman ben şeyi seçeceğim.
Brock.
Brock evet. Ya da Colt Colt Colt.
Ya bu köpek balığı Colt var adam abi. Neyse.
Evet.
Hadi. Bu da başlasın bir zahmet. Evet. yedi. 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 on.
On.
Ha. Hiçbir şey oynanma mı girdiniz lan? Biz ikimiz.
Dibimizde.
sekizi tek.
Melih ben burada iki kişi halletmeye gidiyorum.
Orada geber, geberirsin de. Şu yükü almadan gelme, tamam mı? İki de almıyormuş. İki de almıyor. İki de almıyor. Haritanın dört bir tarafı yükle dolu zaten. Hadi görüşürüz. Atamadım. Dur. Dur evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Evet evet.
Yanımda birisi var.
Hı.
Oynama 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 oyna oyna.
Ya.
Neyse hadi gidelim.
Dur Melih, bir şey bakabilir miyim?
Bakma bakma. Ver hazır. Evet.
Oh.
Hani bunun gözüne bak, bizimki süper ender göz. Çöp. Bizimki çöp. Bizi girince çöp. Çarptırmadan şunları çalıyorum da. Kusura bakmayın kardeşim.
Olur mu?
Çaktırmadan çalıp kaçır. Gel saklanacağız ya. Saklanacağız. Saklanacağız evet. Evet, iki bir saklanacağız ama hiç çıkma. Sonra geberiyorsun. Hareket et, çalın içinde tamam. Gaz geldi, şuraya geç. Hadi buraya kadar gel. Hiç çıkma. Çıkma. Çalının içinde azıcık da olsa Bak orada.
bir versus bir bir versus bir kaldığımızda çıkıyoruz.
Evet. Evet orada bir tane spot var. Evet. Oradaki bir
Burada da gaz geldi.
Piper girdi. Piper girdi.
üç dediğimde buraya geçiyoruz.
Hayır geçmeyeceğiz. Orada Piper var.
Ne yapayım? Bence geçecek. Bu bizi görmeyecek.
Gel geç gel geç. Tamam adam gelirse buradan ateş ederiz. Oradan gelirse ne yapacağız?
Ah.
Bak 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 bak. Bak.
bir versus bir kalacak.
<laughs> Kalmayacağız. Allah gel.
Bırak.
Çık ya.
Yendik. Yendik.
Yeah.
Yendik.
İki görev almam olacak. Hiçbir şey. Çuuu. Adamın süper ender çıkıyor ya. Tamam hadi ver. Durun ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ver hazır. Ver hazır. Heh. Hadi başlıyoruz. Şu arkadaki pis. Şunu acaba şu sinek.
Burada Mortis ben bazı olsun ama. Gel saklanacağız. Adam olmanın ilk kuralı saklanmaktır. Dibinde adam var.
İnsan bir yardım ede be. Tam öldürdüm.
Al ikili.
Ama yakın. Dibimde bir adam vardı. Dikkat et.
Hadi orada pusuyor.
Hadi kullan kullan ama ne duruyorsun öyle? Ben oynayacağım.
My excellence is undeniable.
Bir adam. Adam. Burada vallahi çok şey.
Allah.
Gaz gelse de oynama. Dur beni bekle.
Öldüm. Hadi hadi. Hadi. Dayan. Dayanırsın ya.
Ne saklanmak? Saklanmak çare değil.
Ya saklanalım saklanalım.
Sonra görüyor musun nasıl belada kalıyor? Başka kod seçeceğim.
Too pretty for pain.
Klasik oldu.
Time for trouble.
Yok çok klasik oldu. Hadi.
Kazanmamız lazım bunu.
Evet arkadaşlar kazanmamız gerekiyor. Biz bu maçları.
Ve yumurta açacağım.
Ben de yumurta açacağım. Ben star hediyesi de açacağım.
Time to brawl.
Tamam gel direkt al. Aç gözlü olmamız gerekiyor. Demişim. Bizim e, malını çalmamız gerekiyor. <laughs> Malı. Mal derken öyle anlamayın. Mal yani. Taşınan mal var ya.
Aman.
Ben yük toplayacağım etraftan. Yani çağırmayın <laughs> lütfen. Hı, orada çok oldu lan. Bu böyle de ortada kaldık. Tabii şunu Biz nasıl öyle oldu lan?
Time to brawl.
Biz nasıl onu başardık?
Go!
Hazır. İlk iki sıraya girmemiz gerekiyor. Yoksa hiçbir şey yapamayız. Evet. Ya zibilyon tane Colt var. Çal hepsini, çal çal.
Go.
Ya.
Bravo Melih.
Let's go!
Tamam hadi ver hazır, ver hazır, ver hazır.
Too pretty for pain.
Çok para.
Bang, bang.
Belki videoda çıkar efsanevi. Benim şans.
Bravo Melih.
Sonra da Cordelia çıkınca ben dü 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 dü. Şarkı söyleyeyim mi?
Ha?
Şarkı söyleyeyim mi? Çağatay Akman'ın şarkısı. Bizim hikaye. Karanlığa çak bir kibrit onu ver, ver ruhunu, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatını yükü güneşten dan güneşe. Güneşi bir ateş ettik bilmedik, kendimize ettik.
Ay nasıl öldüm ya?
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ay.
Diken.
Ah nerede bizde keskin eşe, bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı yerimizden, her bela geldi baş başa. Nerede bizde keskin eşe, bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Bu kadar kardeşim. Bizim birinci olmak gerekiyor. Gelemedik buraya. O yüklü adama karşı dört yüklü.
Oh haydi haydi. Bırak karşısın. Kaç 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 kaç. Tamam.
Gitsin şu abi.
Sadece ciddi. Kendilerini zannettiler.
Oha! Melih kaç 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 üç dört üç.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Geliyorum, geliyorum.
Oh nerede biz de keskin işe. Bile bile daldık işe. Kimse tutmadı elimizden. Her bela geldi
Çok az canı var. Ama Melih nasıl alamıyorsun?
Aldım! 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 Yes!
Yumurta.
Mutasyon.
Mutasyon benimki de. Benim El Primo'yum.
Bana Penny geldi ya. Benimki de oldu.
Medik. Eee
Bu Allah seni.
<laughs> Allah senin.
yirmi üç.
Evet.
Abi ne güzel güzel ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. İyi kalın. Dın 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 dın.